Mayıs sabahı ama ayaz var. Böyleymiş Gelibolu yaza kadar. Bir sırttayız, adı yok, kendi var. Nasıl olsa biraz sonra adını kendi koyar. Hava soğuk. Emirler boğuk boğuk. Hep düşlerde İstanbul. Bu defa düşlere değer yok. Ayın on dokuzu, yıl dokuz yüz on beş, Rumi bin üç yüz otuz bir. Ürperiyoruz siperlerde bir bir. Dişlerimiz vuruyor ve ilk mermi patlıyor. Ardından binlerce tüfek birden on sekiz bin er fırlıyor siperden. Artık düşünmeye vakit yok. Attığın her adım kadar yaşayacaksın. Bir adım, iki adım düştü yanımda can arkadaşım. Tıbbiyede talebe, Er Ali İhsan kardeşim. Adımlar sıklaşıyor. Üsküdar, İstinye, Beyoğlu çok uzaklaşıyor. Bir adım ileride uyur gibi yatan, tanıdım. Mülkiye'den Hasan, hariciyeci olacaktı mezun olduğu zaman. Artık hayat bağlı süngülere. Karşıdan düşman çıkıyor tırmanıp siperlere. Onlar da tek tek düşüyorlar. Çoğu belki pişman ama çok geç. İki genç daha, yani benden çok az genç. İkisi de tek bir beden. Öylesine sarılmışlar derinden. Anlatırlardı. Aynı sınıftan İstanbul Lisesi, sıra arkadaşları, Haluk ile Şinasi. Birkaç adım daha. İlk düşman eli çıktı tozdan dumandan. Koşuyoruz karşılıklı durmadan. Artık karşımda. Varacağız iki adımda. Ya yirmi ya yirmi bir yaşında. Yani yaşıtım ama şimdi karşıtım. Vakit kavga vakti. Ya o ya ben. Ses çıkartmadı süngüm göğsüne girerken. on sekiz bin bizden, bir o kadar da onlardan. Etraf karıştı bağırışlardan, kanlardan. Dört saat sürdü savaş. Hücum cephelerden, yanlardan derken bir boru sesi. Arkasından düdükler, farklı dilden aynı emirler. Dönün, istikamet siperler. Yanı başında süngüleştiğim düşman genç. İkimizde de kalmadı direnç. İlk o kapadı gözlerini. Bense yatarken uykuya, aklımda son anlarda boğazın esintisi, kulaklarımda sevdiğim kızın sesi. Ülkenin geleceği, lisesi, kaybedilen üniversitesi. Kimse kazanmadı o gün o kavgayı. Binlerce genç, aydınlığın adayı. Bazısı liseli, çoğunluk üniversiteli. Kimi mühendishaneli, tıbbiyeli, mülkiyeli. Kaldılar gelinciklerle kaplı toprakta. Bırakıp da aydınlık geleceği boşlukta, o sabah ayazında.
Gelibolu'da, Kanlı Sırt'ta. Güneşin doğusunda olmak, yani ondan önce doğmak, ondan bir adım önde koşmak, onun gibi ödülsüzce var olmak, bilerek tek ödülünü ki o ödüldür güneşi aşmak, hatta kendini bile aşmak, aşmak ışığını, aşmak varlığını, kıskandırmak güneşi, yansıtmak sevgiyi, onuru, nuru, aklı, hakikati, özlemi, bir de heyecanını ve sımsıcak kucaklayarak bir ulusu, bin dokuz yüz on dokuz ile otuz sekiz arası. Güneş bile kıskanmış kendisinin doğusunda olanı, ışığını gölgede bırakanı ve batarken bile ışığı yücelerde kalanı.